Fransa'dayken bir sergiye katılır. E, Yavuz geliyor Yavuz ya da Yavuz kurban olayım toplarının sesine e, diye bir resim yapar.
Kült resimlerinden bir tanesi.
Çok önemli bir resmidir. E, önemi şuradan geliyor. Batı ile Doğu sentezini o resimde çok güzel bir araya getirir. Adalardan bir yer gelir bizlere. Yani şarkısı da var bunun.
Evet.
O şarkıya koşut olarak bir yandan Anadolu kültürü var işin içinde, bir yandan Batı kültürü var. O da o sergide vardır. Üç resimle o sergiye katılır ve üçü de bir tarafıyla Anadolu kokan resimlerdir. Türkiye kokan resimlerdir. Onun için daha o yıllarda kendini bulmuştur. Ve ondan sonra devam ettirir. Abisinin Sabahattin Eyüboğlu'nun portresini yapar. Ee, başka ikonalardan yararlanıp portreler yapar. Artık atölyelerde e, modelden etütler yapar, boya etütleri ve desen etütleri yapar. Artık yolu açılmıştır, yolunu bulmuştur.